Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlerle birlikte herhangi bir içerik üreticisi içerik üretemediği zaman ve fikirleri tükenmek üzereyken yardımına koşan o videoyla karşınızdayım. Dattaradaram. İşte karşınızda soru cevap videomuz dostlar. Bu video kanaldaki 3. soru cevap videosu olacak. Şikayetçi miyim bundan? Tabii ki de hayır. Yani soru cevap videosu çekmek bence yani diğer videolarıma nazaran biraz daha zevkli bir iş. Bazı arkadaşlar benimle ilgili hususları merak ediyorlar. Kanalı yeni keşfeden arkadaşlar ise benim hakkımda birazcık fikir sahibi olmuş oluyorlar. Kanalımın topluluk kısmında açmış olduğum bir tane postun altına yaptığınız yorumlardan, aynı zamanda Discord sunucumdan aldığım ve beğendiğim soruları sizler için burada cevaplayacağım dostlar. O zaman hazırsanız hemen sorularımızla başlayalım. İlk soru, kaç santim? Bak ya. 2024 yılındayız. Bu soru ilk 2009'da soruldu ve YouTube Türkiye'nin kanayan yarası, yemin ediyorum. Lan ne yapacaksın sen? Niye böyle bir soru sorarsın insana ya? Yemin ediyorum var ya, gelecek tek söz. Riley yakala oğlum. İlahiyat küçüklükten gelen bir heves miydi yoksa bu mesleğe ilgin var mıydı? Şimdi beni yakından tanıyanlar bilir dostlar. Bildiğiniz üzere ben Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim şu anda. Ve benim asıl hedefim öğretmenlikti. Küçüklüğümden beri ben öğretmen olmak isterdim. Ama kafamda hangi branşın öğretmeni olacağıma dair bir hedef yoktu. Sadece üniversite sınavının vermiş olduğu sonuca göre hareket edecektim. Kapı bize ilahiyat yönünden açıldı. Biz de ilahiyatın kapısından din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni olmayı hedefliyoruz bakalım. İnşallah sizlerin karşısına bir öğretmen olarak da çıkabilirim diye umuyorum. Sıradaki sorumuz, abi PUBG Mobile eleştiri videosu gelecek mi COD Mobile ile kıyasladın? Yapmayı düşünüyorum ama bir türlü fırsat olmuyor. PUBG gameplay'leri almak istiyorum ama oyunu da biraz yüklemeye üşeniyorum. Eğer üşenmediğim bir anı bulursam ve üzerimdeki tembellik perilerini yıllık izle yollamayı başarırsam büyük ihtimalle bu istediğiniz videoyu çekebilirim diye düşünüyorum. Yani çünkü çok çekmek istiyorum ama biraz da üşeniyorum maalesef. Huyum kurusun be, biraz da üşengeç bir insanım. Güzel bir soru daha gelmiş. Abi bir günün nasıl geçiyor? Şu anda bu sorunun cevabını şöyle cevap vermemi beklemeyin sakın. Uyanıyorum, COD Mobile oynuyorum, geri yatıyorum şeklinde düşünmeyin. Tabii ki de benim de kendime ait kişisel bir hayatım var. Sabah uyan, kahvaltını et, ardından biraz Telefonda, bilgisayarda takıl. Ardından video fikirlerini derle. Ondan sonra güncelleme notlarına falan bak. Belki yeni bir güncelleme notları falan açıklanmıştır gibisinden. Yani onları derlemeye çalışıyorum. Ardından müsait bir anımda sizler için böyle video ses kayıtları almaya çalışıyorum. Ses depolamaya çalışıyorum ki sizleri videosuz bırakmayayım. Bununla birlikte bazen dışarıya çıkıyorum. Güzel bir tur atıyorum falan. Tek başıma bir yürüyüşe çıkıyorum. Abi arkadaşın yok mu? Niye enayi gibi tek başına yürüyorsun demeyin. Benim bütün arkadaşlarım malum üniversiteden arkadaşlarım ve hepsi Ankara'nın dışında okuyor. Yani yaşadığım ilin dışında okuyor. Bu arada bilmeyenler için evet, Ankara'da yaşıyorum. Ondan sonra eve gel, biraz COD Mobile oyna. Ardından da akşam yemeğini ye, biraz bilgisayarda Call of Duty Black Ops 2 veya Modern Warfare 2 oyna. Özel harekat görevleri geçmeye çalışıyorum ve ardından yatıp zıbarıyorum. Yani bir günüm böyle geçiyor. Bir sonraki yorum biraz ciddi bir soru olmuş. Ona da cevap vermek istiyorum. Soru şöyle. Eleştiri kaldıramadığın yorumlar hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar şimdi bazı insanlar benim eleştiri kaldıramadığımı düşünüyor. Hayır arkadaşlar. Ben eleştiri kaldırabiliyorum. Ben hakaret kaldıramam. Adam geliyor bana ağzına geleni sayıyor. Ben kendimi savunup açıklamaya çalıştığım zaman da ben eleştiri kaldıramıyor oluyorum. Arkadaşlar yeniden altını çiziyorum. Ben eleştiri kaldırırım, hakaret kaldıramam. Hangi insana giderseniz gidin benim bu söylediğimi söyleyecektir size. Yani arkadaşlar eleştiri yapacaksanız eğer düzgün bir dille yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama gelip de bana hakaret edip sonra ben eleştirdim kalkanının arkasına sığınırsanız ben de pençelerimi gösteririm. Hiç kusura bakmayın. Yani bunu hangi insana yaparsanız yapın sinir olur. Yani gerçekten dellenir, öyle söyleyeyim. Eleştirinin de bir dozu var, üslubu var. Bilmem anlatabildim mi? Sıradaki soru gelsin. Buradan toksik oyunculara ne söylemek istersin? Tabii ki de hepinizin a... Yani gerçekten böyle arkadaşlar. Hepinizin a... Ne oyun zevki bırakıyorsunuz, ne eğlence bırakıyorsunuz, ne başka bir şey. Abi bunlar oyunun içerisine atılması gereken parazitler ya. O toksiklik yaptığı silahı alacağım, arkadan oturma organına sokacağım yani. O derece raddeye geldim ya. Toksik oyunculardan illallah geldi. Camper'cı, pompalı tüfekçi, etrafa quick scope atan manyaklar. Ardından Battle Royale'de pompalı tüfekle one man squad atan manyaklar. Ve başka ne geliyor aklınıza? LMG'lerle milleti deli edenler, başka da bir şey kalmadı. Eğer listeye siz bir şey eklemek isterseniz yorumlar orada zaten. Yani dediğim gibi toksik oyuncular defolun gidin bu oyundan. Bu soru bir öncekin gibi biraz ciddi bir soru. Daha öncesinde sinirlenip klanından kovduğun biri var mı? Bu soruya bir de artı ekleyeyim. Aynı zamanda kovduğum bu kişi benim ekip üyemdi arkadaşlar. Bu çocuk, ismini vermeyeceğim, rencide olmasın.
Benim kendi ekip üyelerinin bulunduğu Discord sunucumda sıkıntı çıkarıyordu abi. WhatsApp grubunda da sıkıntı çıkarıyordu. Yani 5 kişilik, 6 kişilik bir gruptuk biz. 6 kişinin 4'ü bu durumdan memnun değildi. Ardından işler giderek sarpa sardı. Ben de mecburen artık ben bu tartışmaları görmek istemiyorum. Seni ekip sunucusundan çıkarıyorum dedim. Bu arkadaş klanda duruyordu. Eyvallah, herhangi bir problem yoktu. Ama işte zurnanın zırt dediği yer burada başlıyor arkadaşlar. Benim sahip olduğum mitik silahlar ve mitik karakterim, bununla birlikte sahip olduğum efsanevi silahlarım ve efsanevi karakterimi bana bir arkadaşım satın aldı. Bir bazılarını da yayınlarda destek veren abilerim, ablalarım sayesinde aldım. Bu kovduğum kişinin ortak arkadaşlarımız vasıtasıyla öğrendim ki bunun bir tarafları kalktı, kendini çok üstün görmeye başladı diye benim arkamdan konuştuğu kulağıma geldi. Benim bu hayatta en sinir olduğum şeylerden biri benim arkamdan konuşulması. Eğer benimle ilgili bir sorunun varsa çık karşıma, yüzüme doğru söyle, sıkıntın neyse gel beraber çözelim. Değil mi abi? Bu işin raconu böyledir. Bunu demesindeki en büyük sebep ise onu aldılar bana almadılar mevzusuymuş. Beni kıskanıyormuş abi. Bana kin güdüyormuş bu sonradan. Ekipten kovdum ya, bunun üzerinden bana kin gütmeye başlamış. Ama bir silah deseniyle eğer bana böyle hakaret ederse bir silah deseni için ben orada dur derim abi. Ben bayağı sinirlendim, bayağı üstüne çullandım. Bayağı azarladım yani. Sen ne hakla dersin? Konuşamıyor. Oraya gel diyorum, yazamıyor. Gidip ona buna ağlıyor. Ben de gerekli cevapları da verdim herkese. Olayda da zaten millet beni haklı buldu. Gerçekten sen haklısın Batuhan dediler. O olaydan sonra bir daha da görüşmedik. Bir daha da kendisinden haber almadım. Ve şu anda da ben kendi yolumda devam ediyorum şu anki mevcut ekip üyelerimle birlikte. Olay bu şekilde dostlar. Bir sonraki soru gelsin. Bu soruyu biraz cevaplamakta geç kalmış olabilirim ama yine de söyleyeyim. Yaşım 21. Bununla birlikte kullandığım telefon Samsung Galaxy A24. Özelliklerine gelecek olursak kendisinin Heliotek G99 isminde bir işlemcisi bulunmakta. Ama bir uyarı yapayım. Bu işlemci maalesef öyle sandığınız kadar aman aman güçlü bir işlemci değil. Bunun yanında 6 GB'da bir RAM'im bulunmakta ve aynı zamanda 90 Hz verebilen de bir ekranım bulunmakta. Yani ortalama segment bir telefon Samsung Galaxy A24. Eğer cebime uygun orta segment bir telefon alayım derseniz Samsung Galaxy A24'ü önerebilirim sizler için. Şimdiki soruysa LSD sandığı ile alakalı benim görüşümü merak etmiş arkadaş. İçerisine hangi silahın gelmesini istersin şeklinde bir soru sormuş.
Şu anda ne istediğimden ziyade yani ESD sandığıyla alakalı bir ihtimal açıklandığını söylemiştim güncelleme notları serisinde. Ya bir keskin nişancı olacak ya da bir nişancı tüfeği olacağı hakkında güçlü teoriler var şu anda etrafta dolanıyor. Ha, eğer keskin nişancı olursa neye gelmesini isterim? DLQ 33'e gelmesini isterim. Ama eğer keskin nişancı dışında herhangi bir silah gelecek deselerdi ben SMG'lerden Bizon ya da CX-9'a gelmesini isterim. Çünkü bu silahlar benim oyun içerisinde en sevdiğim SMG'lerden sadece iki tanesi. Yani önceki sezon saldırı tüfeği verildi. Belki bu sezon SMG de verilebilir. Ama dediğim gibi insanların ürettiği teorilere kaynaklı olarak bir keskin nişancı veya nişancı tüfeği de gelebilir. Ha, bu gerçekleşirse DLQ 33'e gelsin kesinlikle. Bu seferki soru biraz değişik. Hangi karaktere cosplay yapmak isterdin? Tabii ki de dostlar, beni bilen bilir. Kuji'ye yapmak isterdim bu solgun gölge üniformasını. Abi bu kostüm gerçekten harika. FFR 1 çarkında gelmişti mitik. Ya bu kostüm gerçekten harika. Karakter ve silahın uyumu tartışılmaz derecede çok güzel. Dediğim gibi cosplay yapmak isteseydim bu karaktere yapardım. Abi hayatındaki en büyük pişmanlığın neydi? Aşık olmak. Evet arkadaşlar, aşık olmayın. Aşık olmak hayatınızda yapabileceğiniz en büyük pişmanlık olabilir. Çekiyorum ben. Allah başkasına yaşatmasın aşk acısı. Bu seferki soru oyun içiyle alakalı. Bir silah kaldırmak isteseydin hangisini kaldırmak isterdin? Şunu 2 yapabilir miyiz? MG42 ile BP50'yi kaldırmak isterdim abi. Oyunun dengelerini mahvettiler. Yani oyunun içinden geçti bu iki silah. Ben bu iki silahı artık oyunda görmek istemiyorum ya. Bu sezon ben BP50 dışında silah oynamadım neredeyse. Belli bir iki istisna haricinde. Onun dışında MG42 ile BP50 oyunu ele geçirmiş bir vaziyette. Sanki oyunda başka silah yok. İki tane bu silah var gibi oynuyor herkes sıralamalı maçlarında. Abi şu silahları getirdiğiniz güne lanet olsun. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Ve artık son sorudayız dostlar. Arkadaşın sorusunu özetlemek gerekirse en iyi 10 silah videolarını neye göre referans alarak yaptığımı sormuş. Arkadaşlar benim güncelleme notlarım videolarımı eğer yakından takip ediyor, atlamadan zıplamadan Battle Royale haritası gelmemiş ya üf deyip videoyu kapatmıyorsanız ben oyunun içerisine gelen buff ve nerfleri orada paylaşıyorum. İşte ben bu buff ve nerflere göre en iyi 10 silah videolarını hazırlıyorum. Ha, e-spor oyuncularının alışkanlıkları farklıdır. Çünkü adam bir silahı kendine main belirler. 100 maça da girse 100 maçta da o silahı kullanmaktan vazgeçmez. Çünkü o adamın alışkanlığı artık eline alışmış. Ama en iyi 10 silah videosuna geri dönecek olursam ben oyunun içerisindeki buff ve nerflere göre hazırlıyorum bu listeleri. Hani bazı arkadaşlar diyor bu silah niye listede yok? Bu silah niye listenin üstünde değil falan. İşte sorunuzun cevabı bu arkadaşlar. Ben oyunun Güncelleme notları içerisinde yayınlanan buff ve nerflere göre hazırlıyorum listeyi. Yani bilmem anlatabildim mi? Yani bunu dikkate alarak eğer listeleri hazırlarsanız ya da kendinize göre bir en iyi 10 silah yapmak isterseniz buff ve nerfleri kesinlikle yakından takip edin. Diyelim ve artık son sorumuzu da bu şekilde cevaplandırmış olalım dostlar. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte bana sormuş olduğunuz soruları sizler için cevaplandırdım. Umarım kafanızdaki bazı soru işaretlerini silebilmişimdir. Benim hakkımda biraz fikir sahibi olabilmenizi sağlayabilmişimdir. O halde dostlar, sizler için tek artık klasik kapanışımı yapıyorum. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir. Süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.